Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Tuba Büyüküş'ün yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlara memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyüyor. Devam ediyor. Burada tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizlere kocaman öpüyorum.